Herkese terekler. Merhaba dostlar. Ben İbrahim. Bugün sizlere F konnektör nasıl bağlanır? Bayağı bir tepki çekmişim. Kabloyu soyamamışım. Video iyi değilmiş. Biz de tekrar çekelim. Dostlar, şimdi şöyle falçata yardımıyla ufakça kablomuzu açalım. Şöyle ufakça kablomuzu bir açalım. Ve şöyle, kusura bakmayın, malzemeler ofiste kalmış. Şöyle kablomuzu gördüğünüz gibi şöyle etrafına dolayalım. Doladık mı? Şöyle şurayı falçata yardımı ile, ben pense yardımıyla açayım. Falçata keskin değil. Şöyle arkadaşlar, şöyle çekiyoruz ve tekrar şöyle güzelce bakıra, gri gri bakıra temas etmeyecek dostlar. Ve şunu şöyle takıyoruz ve sıkıyoruz dostlar. Bu kadar basit ve zahmetsiz. Sonracıma beyaz bantımızı alıyor ve sıkıyoruz. Bu kadar basit. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.